Ajansı'na değerlendirdi. Karayılan operasyonun YPG ve Kobane Kanton yönetiminin izniyle gerçekleştirildiğini belirtti. Bu durum her iki taraf için de yararlı olabilir. Eğer ilişkilenmek ve dostluk geliştirmek isterlerse bu iyi bir başlangıca vesile olabilir değerlendirmesinde bulundu. Operasyonun DAEŞ'le anlaşmalı olarak gerçekleştirildiğini belirten Karayılan, DAEŞ'le de gerekli temas ve diyaloglar yapılmıştır. Bu böyle anlaşılıyor. Yoksa bir savaş cephesinde askerlerin çatışmasız bir şekilde gidip saatlerce orada uğraşıp o askerleri ve türbeyi getirmeleri pek de mümkün değildir dedi. Röportajın devamında Karayılan çarpıcı iddialarda bulundu. DAEŞ çetelerinin Süleyman Şah Türbesi'ni bir kalkan olarak kullandıklarını söyleyen Karayılan, DAEŞ güçlerinin uluslararası koalisyon güçleri ve Suriye Devleti'nin hava saldırılarından korunmak için daha çok bu karakolun etrafında mevzilendiğini, hatta sorumlularının gelip karakolda istirahat ettiğini biliyoruz dedi. Operasyonun Türk medyasında başarı olarak sunulmasına ilişkinse Karayılan'dan şu değerlendirmeler geldi. Açık ki Musul'da DAEŞ tarafından alıkonulan konsolosluk mensuplarının kurtarılmasına benzer bir yöntemle buradaki askerler getirilmişlerdir. Burada herhangi bir askeri başarı veya zafer yoktur çünkü herhangi bir çatışmayla yapılmış bir kurtarma operasyonu yoktur. Burada daha çok ilişkinin ve diplomasinin iyi kullanılmasından bahsetmek mümkündür. Türk Başbakanı Davutoğlu'nun operasyona ilişkin açıklamalarına ise Karayılan'dan sert tepki geldi. Karayılan, Davutoğlu'nun egemenlikçi dilinin algı yaratmaya dönük olduğunu söyledi ve şunları belirtti. Mesela diyor ki hiçbir merciden ne izin ne de yardım talep edilmedi. Peki sen hiçbir merciden yardım ve izin talep etmediysen nasıl savaş sahası olan bir alana bu kadar güçle gittin ve bir de geri çıktın, geri geldin? Hem de bir tek mermi atılmadan. Bu nasıl mümkün olabildi? Neymiş? Herkes Türkiye'nin caydırıcı gücünden haberdarmış. Güzel de orada 6 aydır direnen bir irade var. DAEŞ de 60 tank eşliğinde Kobane'yi almak istedi. Hem de sizin desteğinizle almak istedi. Ama alabildi mi? Hayır. DAEŞ'e karşı o iradeyi gösteren güç isterse seni de durdurabilir. Ama o bunu görmüyor. Orada sarf edilen çabayı, emeği ve kolaylaştırıcı yaklaşımı hiçleştiriyor. Çünkü ona göre sonuçta Kobane kantonu Kürttür ve Kürtler güç olamaz, irade olamaz. Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun sınırımızın 100 metre ötesinde Türklerin yeni toprakları olduğu açıklamasına sert tepki gösteren Karayılan, türbenin kurulduğu alanların Kürdistan toprağı olduğunu belirtti ve şunları söyledi. Madem başkasının toprağına gelip tesis kuracaksın, o zaman biraz mütevazi yaklaşırsın. Ama bunu yapmıyor, orayı bıraktık, burayı tuttuk diyor. Sanki babasının malı. Bir kere bunun özel mülkiyeti vardır. Yaptığın uluslararası hukuka, özel mülkiyet hukukuna aykırı bir şeydir. Bu konuda Kobane'deki kanton yetkililerinin nasıl bir oluru olduğunu veya hangi temelde söz verdiklerini bilmiyoruz. Ama o arazinin sahiplerinin mağdur duruma düştükleri çok açıktır.
AKP hükümetinin çözüm sürecinde de aynı dili kullandığına dikkat çeken Karayılan şöyle devam etti. Şimdi siz 2 yıldır İmralı'da görüşmeler yapıyorsunuz. Bu görüşmeler artık gelip müzakere aşamasına dayanmıştır. Ama müzakere falan yok, çözüm süreci var diyor. Peki çözüm süreci taraflar arasında müzakere yapılmadan nasıl gelişecek? Kürt iradesini hiçleştiren, onu hiçe sayan bir tutum vardır. Bu tutum kuzeyde de vardır. Bir kez daha görüldü ki Rojava'ya karşı da aynı tutum devam ediyor. Bu, deyim yerindeyse çok ayranı kabarık, burnu havada, egemenlikçi ve herkesi küçümseyen bir yaklaşım. İşte bu mantık kuzeydeki süreci çıkmaza sokmuştur. Önder Apo'nun bütün çözümleyici, kolaylaştırıcı, açımlayıcı çabalarına rağmen AKP'deki bu zihniyet her şeyi sıfırlıyor. Karayılan son olarak Türkiye'nin Rojava karşıtı politikalarına son vererek sınır kapılarını ticarete açması gerektiğini belirtti.